Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Baht Oyunu dizisinin başrol oyuncuları gerçek hayatta da dizideki aşkları gerçek olan Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel'den yeni selfie geldi. Baht Oyunu dizisinin setinden hocaları ile birlikte yeni selfie atan Aytaç Şaşmaz'dan yeni paylaşımlarını videomda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.